De bu komisyonumuzun içerisinde yer alıyordu.
Bu artırmalar az miktarda değil yalnız, bunu da söyleyeyim.
Evet.
Artık yakında gidemeyeceğiz oralara.
Şu anda aldığımız kararda fiyat artışı yok. Şu anki fiyatlar sabit arkadaşlar. Evet. Gündem bir. Maddemizi oylarınıza sunuyoruz. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilir.
Gündeme alınması için okuyorum başkanım.
Evet.
1. Ünye Belediyesi'ne ait reklam billboardlarının bir adedin kiralama bedelinin günlük 1000 lira olarak belirlenmesi talebi. Gündeme alınmasını.
Gündem dışı bu maddemizin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Pazar günü zaten fırıncılar bir kendi istekleriyle beraber tatil yapıyorlardı. O günde işte fırınların temizliği vesairesi falan işleriyle uğraşıyorlardı. Bu taleplerinin 15 günde bir olması ile ilgili bize müracaat ettiler. Biz de bunu meclis gündemine aldık. Gündem 5. maddemizi Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir arkadaşlar.
Gündem dışı madde 1. Ünye Belediyesi'ne ait reklam billboardlarının bir adedinin kiralama bedelinin günlük 1000 TL olarak belirlenmesi talebi.
Evet. Arkadaşlar, bu maddemiz bizim Ünye Belediyesi'ne ait billboardlarımız var. Bu billboardların kiralanması ile ilgili bir karar almamız gerekiyor. Bunu da arkadaşlar görüştüler. Günlük 1000 TL olarak kira bedelinin belirlenmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler,
Biraz fazla değil mi başkanım?
etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Yani ben
Kararını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündem 3'ünde yer alan hususlara ilişkin 1/1000 ölçekli uygulama imar planı notlarında değişiklik ya da ilave yapılması talebi.
Bu konunun özeti de arkadaşlar, piyasada
Artık kendi bireysel hareketidir. Ama başkanımızın son toplantımızda olması benim de geçmiş tecrübelerime önemliydi.
evet, burada olmalıydı.
Şimdi ikinci olaraktan hazır bu çok önemli olan Tabakhane Deremizin kenarında karayollarını istimlak etmede sıkıntı çekti. O konuda hazır seçim arifesinde bir girişim olursa, daha 20-25 gün var, orada bir gelişme olursa müjde verir.
Biz de ben engelli camiasının bir temsilcisi olarak burada 5 yıl süren görevi süremde derneğimin ve engellilerin hizmetine belediyemiz tarafından yapılan çalışmalar konusunda kendisinden bir teşekkür etmek isterdim. Gerçi o teşekkürü ben her yerde ederim de onda sıkıntı yok. Ama geldiğimiz noktada keşkelerim var. Yani bu keşkelerim şunlar. Mesela şu sokaklarda yeni bir seçim dalgasıyla oluşan şu kirliliği, kirlilik de demek istemiyorum aslında.
anlamak istiyorum. Kendisini sağlam gördüğümüz vatandaşlarımızın bile mutlaka kendi içerisinde bir engelinin olduğuna inanıyorum.
Hepimiz birer engelli adayıyız. Zaten bunu söylemeye hiç gerek yok. Sen de beraber güzel hizmetler yaptık. Belediye başkanımız Allah razı olsun. Sizin öncülüğünüzde değerli o özellikle bu dönem siz de işin içerisindeydiniz. Biz kendi grup toplantılarımızdan önce bir saat önce muhalefetteki arkadaşlarımızla başkanlık makamında grup toplantıları yaptık. Bunu niye yaptık? Ortak karar alalım. Fikirlerini orada herkes fikrini söylesin. Ha belki daha bizden daha bizim fikirlerimize, bizim konuyu değerlendirmemize katkıda bulunan arkadaşlarımız olur. Biz de onların fikirlerini dikkate alırız. Bir sonraki meclis toplantısında bunu dillendiririz, gündeme getiririz diye. Bu bağlamda ben hepinize başkanım adına, Ünyem adına gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Belki bu uygulamamız başka bir yerde yoktur diye düşünüyorum. Evet. Bizzat belediyemizde yaptığı toplantının neticesinde, ikna etmemiz neticesinde iki tane binayı karayollarına kamulaştırmıştık. Onların da geçen hafta iki tanesini yıktık. Orada şu anda sadece bir tane bina var. Oranın tek şerit olarak İmam Hatip'in yanından geçen dereyle Bayramcı Köprüsü arasındaki yerde o binanın kamulaştırılması için karayollarımızla yine görüşmelerimiz devam edecek. Onu kamulaştırdığımız takdirde sadece o kısım tek şerit olarak olsa bile açılabilecek. Ondan sonraki kısım da zaten İmam Hatip'ten sanayiye kadar olan kısımda sadece işte stabilize olarak yolun açılması konusu var. Biz de bunu büyük şehrimizle görüştük. İnşallah onu gelecek dönemde programa koyacaklar arkadaşlar.
Varsa herkese helal olsun. Hakları olan varsa da helal etsin. 19-20 Şubat'ta Ankara'daydım. Çeşitli ziyaretler yaptım. Bunun içinde Yargıtay'ından, Sayıştay'ından, bakanlıklardan vesaire ama dostane sohbet havasında ziyaretler yaptım.
Büyükşehir'de çok kıymetli arkadaşlarla tanıştık. Bana en güzeli buradaki güzel insanlarla tanımak, bu ortamı paylaşmak, meclisimizce alınmış olan kararların, belediyemizce yapılan işlerin de arkadaşımızın beyan ettiği gibi tamamen açık, seçik, dürüst, herhangi bir şaibe yer açmayan bir süreci tamamlamış olduk. Ben herkese çok teşekkür ediyorum. Herkes hakkını helal etsin. Benim de hakkım varsa herkese helal olsun.
Cümleden helal olsun arkadaşlar.
Teşekkür ediyorum. Yani bazen istediğimiz şeyler oldu, bazen istemediğimiz şeyler oldu. Ama hepsi iyi olsun diye uğraştık. Burada hepimiz muhalefetiyle, iktidarıyla Ünye için iyi bir şey.